Çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Şimdi koronavirüs nedeniyle hemen hepimiz evlerdeyiz. Evimizde, ailemizde, kendimizde vakit geçiriyoruz. Siz bu karantina sürecini nasıl geçiriyorsunuz? Evde neler yapıyorsunuz? Biraz bize anlatır mısınız?
En çok bisikletimi özlüyorum. Yani rahat ve serbest sahilde gezmeyi özlüyorum. Ama evde aşağıda alt katta stüdyo var. Yani müzik yapıyorum. Bu süreçte 10-15 tane yeni şarkı yazdım. Onlarla uğraşıyorum. Ama tabii hava almayı, dışarı çıkmayı özlüyor insan.
Siz bu süreçte kendi içinize yaptığınız yolculukta fark ettiğiniz şey ne oldu en fazla?
Bir kere en önemli şunu fark ettim. Ailen her şeyin üstünde, zaten öyleydi. Ama şimdi daha çok farkına varıyorsun. Yakınların da her şeyin üstünde. Dünya malın olsa hiçbir işe yaramayacağını bir kere daha anladım. Yani şimdi uçağım olsa nereye gideceğim mesela? Ya da gemim olsa mesela. O gemiyle nereye seyahat edeceğim? Hangi deniz kıyısına? O yüzden bunları öğreniyorsun, bunları anlıyorsun. İyi de bir tokat oldu, iyi de bir ders oldu bize. Ramazan, bak bunun da bir yararı olacak, göreceksin. Ramazan da bu işi temizleyecek bir su gibi.
Şimdi tabii ki koronavirüs bir küresel sorun ve hemen her ülkede bu virüsle kendi yöntemleriyle mücadele etmeye çalışıyor. Siz bu noktada Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde nasıl bir sınav verdiğini düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye iyi bir sınav verebildi mi koronavirüsle mücadele konusunda? Sağlık alanında yapılanları nasıl değerlendiriyorsunuz?
%100 Sağlık Bakanı, İçişleri Bakanı, Başkan, Beyefendi hepsi çok iyi çalıştılar. Zaten iyi çalışıyorlardı da. Yani bunlar teker teker işte bize bir sınav deneme oluyor.
Şimdi bazı sanatçılarımız özellikle Türkiye'nin son dönemde sağlık sistemiyle ilgili olumlu birkaç yorumunu paylaştı. Tabii ki bunun ardından bazı sosyal medya kullanıcıları da bu sanatçıları linç etti. Ancak siz bu noktada linç edilmekten korkmuyor gibi görünüyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz aslında bu noktada yapılan yorumları?
Ya umurumda değil, umurumda değil. Yani doğru birdir. Senin doğrun başkadır, tamam, öbürünün doğru başkadır. Doğrusu başkadır. Demokrasi bunun için var. Herkes fikrini söylesin diye. Ama doğru gerçekte bir tanedir. Herkesin birleşebileceği. Yavaş yavaş anlayacaklar. Vakit ver herkese. Biz komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diye başladık hayata. Bizim toplumumuz hep bunu söyledi. 1918'deki salgında mesela büyük bir ihtimalle ben şöyle düşünüyorum. Kapının önünde ayakkabınızı çıkartın ve eve öyle girin derler ya bize büyükler.
Ben o senelerden kalma bir alışkanlık olduğunu düşünüyorum. Biz hep temizliği öğrendik. Abdestte de öyle, banyoda da, duşta da öyle. Hep temizliği. Biz sarılmayı da sevdik tabii. Sıcaklığı da sevdik. Amerika dediğin toplum. Ben bir gün Amerika'da kaza yaptım. Trafik kazası geçirdim. Hastanede içeri almıyorlar adamı. Yani birebir yaşadım. Bugün 50 bin kişi vefat sayısı var Amerika'da, 25 bin kişi İspanya'da var. İngiltere'de 20 bin var. Ben şükür ediyorum kendimize. Şükrediyorum.
Peki karantina süreci bittikten sonra planlarınız neler, projeleriniz neler?
Konserlerde artık insanlar aynı masada oturup rahat bir şekilde şarkı dinleyecek, dans edecek mi onu bilmiyoruz ama Türk halkı mutluluğu sever ve ister. Dostluğu da sever. Zannediyorum çok çabuk adapte olurlar. Yani elin İngiliz'inden, Amerikalısından daha çabuk adapte oluruz yeniden konserlere ve ben Temmuz'da ilk konserimle başlayıp yerimde durmayacağımı zannediyorum. Öyle hayal ediyorum. Eskisinden daha çok çalışacağımı düşünüyorum. Çünkü insanlar özleyecek. Eğlenceyi de, müziği de, kafa dağıtmayı özleyecekler. Mesela düğünler, peş peşe bir sürü düğün olacak. Bence eskisinden daha parlak olacak her şey.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.